İsmail'in kurban edilmesi. İbrahim evlat özleminden dolayı Hak Teâlâ'ya ant içerek, "Ya Rabbi, eğer bana bir oğul verirsen onu senin uğruna kurban edeyim" demişti. Allahu Teala da ona İsmail'i bağışladı. O büyüdüğü zaman İshak'ı bağışladı. Aradan birkaç yıl geçtikten sonra İbrahim Allahu Teala'ya olan andını unuttu. Adağını yerine getirmedi. Bir geceydi. Rüyasında kendisine şöyle bir hitap geldi. Ey İbrahim, Allahu Teala'ya ettiğin anda vefa göster. Adağını yerine getir. İsmail'in kurban edilmesi emri İbrahim'e bildirilince bu buyruk kendisine rüyada emrolunmuştu. Cebrail'i konuşmak üzere ona göndermemişti. Bunda iki mana vardır. Hz. İbrahim hem mürseldir, Cebrail ile yüz yüze gelir konuşurdu, hem de nebiler gibi rüyada emir alırdı. Böylece onda üç haslet toplanmıştı. Hak Teala Hazretleri İsmail'in kurban edilmesini şu ayette buyurur. Her ikisi de boyun eğdiler. İbrahim oğlunu alnı üzerine yere koydu. Biz de ona ey İbrahim diye nida ettik. Gördüğün rüyanın hükmünü yerine getirdin, biz iyilik edenleri mükafatlandırırız. Hiç şüphe yok ki bu en büyük imtihandır. Biz İsmail'in yerine büyük bir kurban verdik. Saffat suresi ayet 107. İbrahim'in İsmail'i kurban etmeye götürmesi. İbrahim o rüyayı gördüğünde oğlu İsmail'e, ey oğul, rüyamda seni kurban ettiğimi gördüm. Saffat suresi ayet 102 dedi. Onu kurban kesme yerine götürdü. Gelen habere göre İbrahim o rüyayı görünce zaten kendisine metanet vermişti ve yüce emre boyun eğmeye, oğlunu kurban etmeye vefa göstermişti. Oğlunun anasına, bu çocuk büyüdü, onu benimle birlikte dağdan odun kesmeye gönder dedi. İbrahim keskin bir bıçak aldı. Oğlu İsmail ile birlikte yola çıktı. Gökteki bütün melekler bu hale ağlaştılar. Ya Rabbi, İbrahim ne büyük kulundur. Onu senden ötürü ateşe attılar. Hiç kaygılanmadı. Şimdi de oğlunu kurban et emrine yine koşa koşa gidiyor. Hiç kaygılanmıyor. İbrahim oğlu İsmail ile dağa çıkmaya başladı. Dağa bir titreme geldi. Bu nasıl bir gündür ki bir peygamber oğlunu benim üzerimde boğazlayacak dedi. Dağ titreyince İbrahim'in oğlu korktu. Babasına, ey baba, bu dağ niçin böyle titriyor dedi. İbrahim, ey oğul, Allahu Teala'ya her şeye kadirdir. Her ne dilerse yapar diye cevap verdi. İblis ise Hz. İbrahim'in Allah'a eylediği nezre vefa gösterip yerine getireceğine üzüldü. Ne yapacağını ne edeceğini bilemedi. İsmail'in annesi Hacer'in yanına geldi. Ya Hacer, İbrahim senin oğlunu nereye götürdü biliyor musun? Hacer, babasıyla birlikte dağa odun kesmeye gittiler dedi. Şeytan sana söylemedi. İbrahim oğlunu boğazlamaya götürdü dedi. Hacer, sen iblissin. Çünkü Hak Teâlâ'nın peygamberi oğlunu nasıl boğazlar? Sen bunu nasıl söylerdin? Diye sordu. Şeytan, oğlunu boğazlamasını İbrahim'e Allah emretti diye cevap verdi. Hacer Hatun, eğer İbrahim'in İsmail'i boğazlaması Allah emri ise ben de o emire baş eğdim dedi. Şeytan Hacer'den umudu kesti. İsmail'in yanına geldi. Onu aldatıp İsmail'e asi kılmak istedi. Çünkü çocukların çabuk aldanacağına inanıyordu. Onun arkasından yetişip, ey oğul, baban seni boğazlayıp öldürmek istiyor.
O da şöyle dedi: Sen iblissin, Allah'ın peygamberi oğlunu nasıl keser öldürür dedi. Şeytan, doğru söylersin, öldürmez ama seni boğazlamasını ona Allah buyurdu dedi. İsmail, eğer babamın beni boğazlaması bir Allah emri ise ben o emre baş eğerim dedi. İsmail'den de ümidini kesen şeytan İbrahim'i karşısına aldı. Rüyanda sana iblis oğlunu kurban et dedi. Oğlunu boğazlayıp öldürmeye gidiyorsun. Eğer onu öldürürsen Hak Teâlâ'ya asi olursun dedi. İbrahim onun şeytan olduğunu anladı. Ey Allah'ın düşmanı! Hiç bana layık mıdır ki senin sözüne uyarak yüce Allah'ın emrini yerine getirmeyeyim? İblis İbrahim'den bu sözleri işitince ümidini kaybetti. Tekrar geri döndü gitti. İbrahim de dağa çıktı durdu. Oğlu İsmail'i önüne oturttu. Ey oğlum, rüyamda seni boğazlamamı gördüm. Ne dersin, Allah'ın emrine itaat eder misin? Saffat suresi ayet 102. İsmail şu cevabı verdi. Ey baba, ne emir buyuruldu ise işle. İnşallah beni sabredicilerden bulacaksın. Saffat suresi ayet 102. İsmail sonra, ey baba, ne olaydı bu haberi bana evden söyleyeydin. Anamla helalleşip evden çıkaydım dedi. Bu sözün üzerine baba oğul ikisi birbirlerine sarılıp kucaklaştılar. Ağlaşıp gözyaşları döktüler. İbrahim de İsmail'in kurban edilişi güç geldiği için ağlamış değildi. Belki İsmail'i esirgediğinden ağlardı. İsmail sonra, ey baba, Allah'ın hükmünü tez yerine getir. O emre uy, vakit geçirme ki Allah'a asi olmayalım dedi. Belki de annem bunu işitir gelir, beni senin elinden alır, o duyup işitmeden çabuk Allah'ın emrini yerine getir dedi. İsmail böyle deyince İbrahim de iki bileğini sıvadı. İsmail'in iki bileğini sıkıca bağladı. Boğazlamaya hazırlandı. Sonra İsmail'in sağ yanı üzerine yatırdı. İsmail Allahu Teala'ya canı gönülden teslim oldu. Boğazına bıçağın vurulmasını bekliyordu. İbrahim'in ise eli titriyordu. Gözlerini yaş bürümüştü. Gözyaşları İsmail'in yüzüne düştü. İsmail ise gözlerini açtı, babasının yüzüne baktı. Onun kendisine olan şefkatinden kıyamadığını anladı. Ona, ey baba, beni boğazlamaya kıyamıyorsun. Yüzüme bir örtü ört ki yüzüme baktığında babalık şefkati boğazlamana mani olmasın. Hem de eve vardığında anneme söyle, bana ahiret hakkını helal etsin dedi. Hazreti İbrahim İsmail'i yüzü üstüne yatırdı. Bıçağını oğlunun ensesine koydu. Bismillah diyerek bıçağı kuvvetlice çaldı. Bıçağın ağzı tersine döndü, kesmedi. İsmail, baba ne için yavaş davranıyorsun, bıçak niçin kesmez diye sordu. Hazreti İbrahim, bilmiyorum ki ne oldu, ne kadar uğraşsam da bıçak kesmiyor. Allah'ın hikmetinden acayiplikler görüyorum dedi. İsmail, bir daha bıçağı kuvvetlice çal, belki keser dedi. Hazreti İbrahim bütün kuvvetiyle bıçağı çaldı. Bıçak Hak Teâlâ'nın emriyle iki büklüm oldu. O vakit Hak Teâlâ Hazretleri Cebrail'i gönderdi. Cennetten bir beyaz koç getirdi. Gözleri, ayakları ve boynuzu karaydı. Cebrail İbrahim'in yakınında durdu. Hak Teâlâ Hazretleri şöyle buyurdu.
Ey İbrahim, gördüğün rüyanın hükmüne uydun. Saffat suresi ayet 104-105. İbrahim bu sözü işitince Hak Teâlâ'nın heybetinden titredi. Bıçak elinden yere düştü. Cebrail'den Allahu Ekber, Allahu Ekber seslerini işitti. Başını kaldırdı, Cebrail'i gördü. Koçun boynuzundan yapışmış gökten yere indiriyordu. Oğlu İsmail'e başını kaldır dedi. İsmail başını kaldırdı, Cebrail'i gördü. Koç elindeydi ve şöyle dedi: Vallahu Ekber ve lillahi hamd.